Arkadaşlar herkese merhaba. Aynı aracı tekrar seçiyoruz. Büyütüyoruz. Alttan hafifçe kırpıp araç hariç lastikleri, alt marşpiyerlerini komple siliyoruz. Hani siz daha detaylı yapabilirsiniz. Ben göstermelik yapıyorum. Silme işlemi bittikten sonra tike basıyoruz yukarıdan. Fotoğrafları aynı boyuta getirip istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Sonra tekrardan sile tıklıyoruz. Geri yükleden açığı kapatıyoruz. OK diyoruz. Kırpıyoruz. Araç basit şu anda. Normal hale. Ayarlar diyoruz. Ayarlardan aracın rengini değiştirmek istiyorsanız renk tonu diyorsunuz. Yani istediğiniz gibi aracın rengini değiştirebilirsiniz.